Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Çukurova işgal edilmişti. Türk'ün öz yurdunda Fransız ve Ermeni bayrakları dalgalanıyordu. Bir hüzün kaplamıştı Osmaniye semalarını. Ezanlar susmuş, Türk bayrağına hasret kalmıştı yürekler. Düşmana atılan ilk kurşunla şanlı direniş başlamış, Rahime Hatunlar, Palalı Süleymanlar şehit olmuştu. Mustafa Kemal Paşa tarafından Mart bin dokuz yüz yirmide Feke Kaymakamı olarak atanan Saim Bey, Kozan ve Toroslar'da destan yazmıştı. Düşmanla mücadele için kaymakamlık görevini bırakmış, Osmaniye cephesine koşmuştu. Koca bir Türklük böyle mahvedilemez. Ümit güneşi yakında doğacaktır diyerek Çukurova'nın işgaline karşı çıkmış, Kozan'da zindanlara atılmıştı. Sürgün edilmiş ama düşmanın karşısında başını bir kez dahi eğmemişti. on dört Kasım bin dokuz yüz yirmi günü tarih yapraklarına şunları yazıyordu. İnşallah Osmaniye topraklarından gavuru kovan ilk mühim amil biz olacağız. Güzel Türk bayrağını çeken ve nihayete kadar yaşatan yine biz olacağız. Saim Bey'in ilk hedefi Fransız karakolu haline gelmiş Mamure istasyonu oldu. Düşmanın attığı bombayla yaralandı. Canından çok sevdiği vatanı için on sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi günü şehit oldu. Kara haber tez duyuldu. Osmaniye, Kozan ve Toroslar yasa boğuldu.
Saim mislin dengi yoktur senin. Yaralanmış nazik tenin bedenin.
Saim Bey doğduğu topraklara Kozan'a defnedildi. Adı bin dokuz yüz yirmi üç yılında Saimbeyli ilçesine verildi. Kanıyla sulanmış gömleği, silahları ve kahramanlık destanı gelecek nesillere hatıra kaldı. Osmaniye'nin şehidi Kaymakam Saim Bey'i şehadetinin yüzüncü yılında rahmet ve saygıyla anıyoruz. Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz.